Getirdiler burağını, getirdiler burağını, bin Muhammed'im dediler, bin Muhammed'im dediler. Binmezem ya Cebrail'im, binmezem ya Cebrail'im, ümmetim binemeyince, ümmetim binemeyince. Aman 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 aman, aman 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 aman, Muhammed derdime derman, Muhammed derdime derman. Getirdiler cennetini, getirdiler cennetini, gir Muhammed'im dediler, gir Muhammed'im dediler. Girmezem ya Cebrail'im, girmezem ya Cebrail'im, ümmetim giremeyince, ümmetim giremeyince. Aman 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 aman, aman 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 aman, Muhammed derdime derman, Muhammed derdime derman.